Merhaba arkadaşlar. Şu an ben çok güzel bir kum elliyorum. Bakın şu kuma. Bence siz de gelin. Şu an ailemle birlikte çok güzel bir yerdeyim. Bakın su güzelliği. Bakın orman havası. Mis gibi. Siz de bence bir gün gelin. Harika bir kum.
Kumu da göster, kumu. Şu kumu.
Bak.
Beyaz kumu, beyaz.
Bakın. Bir de bu var. Bu kum.
Ele ele onu. Elinle böyle yap.
Ay. Oo, bak çok eğlenceli bu bile. Uhu. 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 Bakın çok efsane.
Oyuncakları göster.
Bakın bir de şekillerim var, süzgecim. Bakın bir de su şekillerim var. Bir de nerede? Bir de bunlar. Bir de bu var. Bakalım kaç tane varmış. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7, 7, 7. 7 tane varmış arkadaşlar. Keşke 10 olsaydı. Çok güzel olurdu.
Sus bir, bir dur, bir dur Zeynep, ben daha havasını çekeceğim. Ah, aileyle ilgili konuşmalar yap.
Şu an annemle babam temizliyorlar. Kozalak yakıyorlar. Ateş yakıyorlar. Şu an birileri daha geldi demin. Biliyorsanız. Çok güzel, harika bir yer.
Top var. Top var orada, top.
Top da var. Demin babamla abilerim top oynadı ama mola vereceğiz sonra. Tamam, dur.